Mükemmel bir soru olmuş. Aşağıdaki haritada ülkemizde yer alan bazı akarsular gösterilmiştir. Haritada verilen akarsulardan hangisinin bir graben içine yerleştiği söylenemez? Şimdi öncelikle graben ne? Arkadaşlar arazi yapısının sert olduğu yerlerde arazi yandan baskı yediği zaman böyle kırılarak yükseliyor. Yükselen kısımlarına, şöyle yukarıda kalan kısımlarına horst, çöken kısımlarına graben ismi veriliyor. Bak yukarıda kalanların ismi horst, aşağıda kalanların ismi grabendir. Hatta ben şey diyorum, bunlar yukarıda kalıyor ya, üstten bakıyorlar. Bunlar hor görenler, çöken kısımlarda grabenler. Arkadaşlar şunlar bizim dağlarımız aslında. Kırıklı dağlarımız. Kazma'da, Yunt, Bozaydın, Menteşe falan vardı ya. Çöken kısımda grabenlerimiz. Bu grabenlerin içerisinde birer tane akarsu geçer. O yüzden buralar graben ovası olur. Diyor ki akarsuların hangisi graben içerisinde yerleştiği söylenemez. Zaten Türkiye'de horst ve grabenlerin yani kırıklı dağların en yaygın olduğu bölge Ege bölgesidir. Ege bölgesinde Bakırçay, Edremit, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes gibi bir sürü graben var. Şimdi ben bunların hepsini eledim. Bunların hepsi bir graben. Burada şunu unutmayacaksınız. Asi Nehri var ya, şurada işte şey var, Nur Dağları var. Burada da Amik Grabeni var. Amik Graben'in içerisinden Asi Nehri geçmektedir. Yani Asi Nehri de bir grabenin içerisine yerleşmiştir. Yani burada bir, beş, dört, üç hepsi grabenin içerisine yerleşmişken sadece grabenin içerisinde akmayan akarsuyumuz iki numaralı akarsuyumuzdur. Bu yüzden sorumuzun cevabı B şıkkı olması gerekiyor. Lütfen burada Asi Nehri'ni unutmayalım. Tamam, Asi Nehri de bir graben içerisine yerleşmiş akarsudur.